Geldiniz. Bugün İstanbul'u sanatseverleri çok yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş Müdürü Salih Doğan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, bu sezon sanatseverlerin nelerin beklediğini konuşacağız. Aynı zamanda İstanbul'u gerçekten tanımak isteyenlerin neler yapabileceğini konuşacağız sizinle birlikte. Ama önce Kültür A Ş'yi yakından tanıyalım, ardından sohbetimize geçelim.
İstanbul. Kıtaların ve kültürlerin buluşma noktası İstanbul. İsmi telaffuz edildiğinde dahi kulaklarda hoş bir seda bırakan büyülü şehir. Her semti bir tarih koridoru haline gelmiş, farklılıkları zenginlik olarak gören, birlikte yaşamanın ve barışın timsali İstanbul. İstanbul'da bir kültür sanat markası olan Kültür A Ş, geçmişi iftihar vesilesi olarak yaşatan ve geleceğini mazisinin ihtişamı oranında özenle inşa eden kurumların başında gelir. Kültür A Ş, Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kültür, sanat ve turizm hizmetleri sunmak üzere kurulmuş bir anonim şirkettir. Kültür A Ş yirmi üç yılı geride bırakan bir kültür sanat şirketi olup, organize ettiği kültürel etkinlikler ve işlettiği mekanlarla anıla gelmiştir. Çalışmalarını İstanbul perspektifinde sürdüren Kültür A Ş, sunduğu hizmetleri daha nitelikli kılmak ve kültürümüzün geleneksel yanlarıyla desteklemek amacıyla yurt içinde ve yurt dışındaki yenilikleri takip eder. İstanbul'daki kültürel ve sanatsal etkinliklerin nabzını tutan Kültür A Ş, yirmi yılı aşkın tecrübesiyle ses getiren organizasyonlara imza atmaktadır. Sayıları yirmi beşi bulan kültür mekanlarında bir yıl içerisinde aylık ortalaması iki yüz elliyi bulan kültürel ve sanatsal etkinlik organize etmektedir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve ilçe belediyelerine ait kültür merkezlerinde her yılın Ekim ayında başlayan ve ertesi yılın Mayıs ayı sonuna kadar süren seminer, konser, çocuk oyunu, sergi ve sinema gösterimlerini içeren periyodik etkinliklerin organizasyonlarını başarıyla gerçekleştiren Kültür A Ş, saygı ve anma programı, sempozyum, panel, festival, tiyatro gösterisi, konser gibi çeşitli alanlarda icra edilen özel etkinlik organizasyonlarının da en iyi şekilde yürütülmesini ve tamamlanmasını sağlamaktadır.
yirmi senedir var olan, çalışan Kültür A Ş e, bugün de devam ediyor etkinlikleri. Yeni sezona da giriyoruz zannediyorum ki.
Evet.
E, neler bekliyor sanatseverler? Hemen oradan başlayalım.
Şimdi şunu söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sanat Ürünleri Ticaret A Ş <clears throat> Kültür ve sanat hayatında önemli bir aktör olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Bu yılda e, biliyorsunuz şu anda e, Dünya e, Kültür Eksposu var.
Hı hı.
Kore, Gyeongju ve İstanbul, Doğu Batı kültürünün birleşmesi, e, yol, birliktelik ve buluşma temalarıyla beraber e, İpek Yolu'nun yeniden canlandırılmasını hedefleyen e, yirmi bir Mart'ta Kore'den başlayıp otuz bir Ağustos'ta İstanbul'da büyük bir görkemli törenle açılan şu anda bir e, expo var. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'mizin faaliyeti olarak.
bir Eylül'de başladı zannediyorum ki. Dileyenler Eminönü'nde Kore Tanıtım Merkezi'ne gidebilirler.
Evet. Eminönü'nde, Sultanahmet'te ve Cemal Reşit'te ve İstanbul'un e, otuz beş e, ayrı noktasında değişik etkinlikler yapılacak. E, yirmi üç gün sürecek bir e, expo başladı. Daha sonra da Ekim'de başlayıp Mayıs ayında son bulacak. Kültür ve sanat sezonumuz başlıyor. Periyodik etkinliklerin yapıldığı, efendim kültür ve sanatın bütün e, alanlarında sinemadan tiyatroya, seminerden konferansa, sempozyumdan uluslararası birçok etkinliğe kadar çok geniş bir yelpazede e, etkinlikler e, bizi bekliyor.
Efendim iki bin on iki verilerine göre yirmi sekiz mekanda iki bin iki yüz doksan tane etkinlik gerçekleşmiş. Böyle bir e, hedefiniz var mı?
Hedef şu, bu sene bunlar artarak devam ediyor. yirmi sekiz mekanda açık ve kapalı birçok alanda çeşitli etkinlikler devam edecek. E, zannediyorum ortalama olarak üç bini bulabilecek bir e, potansiyel var.
Yeter ki e, kültür sanat alanında çalışma yapılmak istensin, gidilmek istensin, her türlü imkan e, var.
Tabii ki.
Ancak sadece bugün değil, geçmişe yönelik de tarihimizi daha yakından tanıyabilmek adına da yaptığınız çalışmalar var. Bunlardan bir tanesi Topkapı Kültür Parkı aslında.
Evet.
Onun içerisinde neler yer alıyor, neler gidince neler bizi bekliyor.
Topkapı Kültür Parkı eski İstanbul Otogarı'nın büyük bir dönüşüm geçirmesi sonucunda yeşil bir alana kavuştu. üç yüz altmış dönüm bir alana kavuştu. Hem gezi alanı park oluşturuldu. Bu park içerisinde Panorama bin dört yüz elli üç Tarih Müzesi oluşturuldu. Topkapı Türk Dünyası Kültür Mahallesi oluşturuldu. iki bin beş yüz kişilik bir amfiteyatro oluşturuldu. Ee, onun dışında bir diğer ucu e, yine bir e, tarihimizin en önemli e, ahşap mimarisinin en önemli eserlerinden bir tanesi e, İbrahim Çavuş Camisi, Takkeli İbrahim Çavuş Camisi. E, onun dışında diğer ucunda Mevlevihane, Yenikapı Mevlevihanesi'ne uzanan yeni bir e, destinasyon oluşturuldu denebilir.
İçerisinde aynı zamanda e, dünyanın ilk e, panoramik, tam panoramik müzesi de bulunuyor.
Evet.
Panorama bin dört yüz elli üçte var.
Evet.
E, ondan da bahsetmek istiyorum aslında çünkü biraz büyüleyici bir yer.
Evet, Panorama bin dört yüz elli üç Tarih Müzesi e, iki bin dokuz otuz bir Ocağı'nda açıldı. Yani beş yıla girmeye başladık. O günden bugüne hakikaten e, hem özellik itibariyle dünyanın tam panoramik tek müzesi olması, üç yüz altmış derece izlenebilen İstanbul'un fethinin son gününün anlatıldığı, daha doğrusu yaşanıldığı diyebileceğim. Çünkü birçok efektlerle gerek ses, gerekse o top, gülle, mehteranla beraber o, o anın yaşandığı bir müze. O günden bugüne üç buçuk milyon yaklaşık insan orayı ziyaret etti. Bu da kendi alanında bir rekor. Hem İstanbul'un anlatıldığı, fethinin anlatıldığı, hem de insanların çıktıktan sonra direkt kentin e, tarihi sorularıyla karşılaşmaları, e, iki anı e, hem modern hem postmoderni bir arada yaşadıkları bir e, alan oluşturuldu.
Yerli turistler de geliyordur, yabancı turistler de geliyordur ziyaret için. Tepkiler nasıl oluyor? Size geliyor mu? Yabancıların tepkileri nasıl oluyor yerli turistlerin?
Yabancıların tepkileri de çok e, enteresan. E, tabii yoğunluk ziyaretçimizin e, genel kitlesi yerli ziyaretçilerden oluşuyor ama bu yıl e, yabancılardan oluşan geçtiğimiz yıl iki bin on iki yılı içerisinde altmış bin civarında bir yabancı ziyaretçimiz oluştu.
Hı hı.
Bunların da e, en önemli e, tepkileri şu, özellikle e, dünyada otuz civarında panorama var ve bizim müzemizin tam panoramik olması, e, gök kubbenin ilk defa bizim burada uygulanıyor olması onlarda bir sonsuzluk duygusu oluşturuyor ve bunu her seferinde hayretle ifade ediyorlar. E, Dolayısıyla özellikle yabancı devlet adamları geldiklerinde hakikaten böyle bir şeyin e, kendi ülkelerinde de olması gerektiğini düşünerek e, birçok proje ve öneriler getiriyorlar bize.
Ve aynı zamanda ülkemizde görmüş ve temsil etmiş oluyorsunuz bu anlamda.
Tabii yani burada şunun çok önemli bir yeri var. Müzeler biliyorsunuz bir kentin tarihini ve kültürünü hem tanıtmak hem de öğrenebilmek anlamında ortaya koymuş olduğunuz en önemli alanlar, mekanlar.
Evet. Ee, bahsettiniz aslında, müzelerde de artık bir değişiklik söz konusu. Eskiden biz müzelere girdiğimiz zaman gezerdik. Ee, ekstra ilgisi olanlar daha çok e, ayrıntılara dikkat ederlerdi. Ama artık e, müzeler de değişti. Artık ilgi çekiyorlar. E, ilgisi olmayanların bile ilgisi çekiliyor.
Evet. Tabii artık müzeler e, salt tek düze bir e, sergiden öte birçok ses ve görüntü efektleriyle de desteklenerek bir çeşit e, ziyaret edenlerin bilgilenme, öğrenme e, anlayışını geliştiriyor.
Hı hı.
Özellikle e, genç kuşaklarda bu çok önemli bir şey. Bu anlamda da bizim müzelerimiz e, gerek e, Teknolojinin kullanılması noktasında mesela e, on dilde e, guide sistemimiz var. Her gelen, her dilden insan, her kişi bir şekilde bütün müzelerimizde hem Yerebatan'da, Minyatürk'te ve Panorama'da e, bütün bu özellikler itibariyle her dilde e, sahip olabiliyorlar ve her, her kendi dillerinde müzelerimizi tanıma imkanı buluyorlar.
E, müzelerden e, bahsedeceğiz ama aynı zamanda yayınlarınız da var ve bu yayınlar çok güzel. Özellikle İstanbul'un yüzleri. Köşklerinden bahsediyorsunuz, sufilerinden, adetlerinden bahsediyorsunuz. Nasıl temin edilebilir bu yayınlar?
Şimdi bizim yayınlarımız tabii ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, Kültür A Ş'nin yapmış olduğu prestij yayıncılık e, çerçevesinde önemli bir misyonu var. Bu e, kitap bizim için kültürün en önemli taşıyıcılarından bir tanesi. Dolayısıyla biz kendi kültür ve medeniyetimizin ileri kuşaklara taşınmasında kitabın çok önemli bir e, materyal olduğunu düşünüyoruz. E, yayıncılığımızı bu eksen üzerine oturttuk. Bu çerçevede hakikaten bahsettiğiniz gibi e, gerek Katip Çelebi'nin Cihannüması'ndan tutun da efendim e, bugün günümüzde ansiklopedik e, tarafı olan ve İstanbul e, kültür envanterine bir katkı sağlayan İstanbul'un Yüzleri projesi hakikaten çok dikkat çekiyor. E, sizlerin de e, takip ettiği, bildiği gibi efendim İstanbul'un kültür hayatına ait yer etmiş e, her ne varsa İstanbul'un yüz çeşmesinden, yüz camisinden, yüz ressamından, yüz şairinden, yüz edebiyatçısından tutun da yüz merdivenine kadar, e, oradan tutun yüz yalısına kadar yeni çıktı biliyorsunuz kitabımız.
Evet.
Efendim bu çerçevede yani e, ansiklopedik bağlamda İstanbul'u tanımak için çok önemli bir kültür e, envanteri oluşturuldu. Bu anlamda da İstanbul kitapçımız e, çok önemli bir yer tutuyor. Bunların tanıtımı ve satımı noktasında. E, bunun için e, izleyicilerimizin ulaşabilecekleri en önemli noktalar İstanbul kitapçılarıdır. Beyoğlu'nda, Kadıköy Vapur'un iskelesinde, Panorama bin dört yüz elli üç Tarih Müzesi içerisinde e, ve sanal mağazalarımızdan bunları elde etme şansları var. İstanbul kitapçımız bu konuda çok önemli bir e, yer tutuyor. E, ta Doğu Roma'dan tutun, Osmanlı'dan, Bizans'tan, e, Cumhuriyet'e kadar Anadolu medeniyetlerinin anlatıldığı mimari, sanat, tarih, coğrafi, kültür ve sanat anlamında her birçok dilde İngilizce, Japonca, İtalyanca, Arapça e, başta olmak üzere e, bütün İstanbul temalı dört bin civarındaki kitabın bir arada bulunacağı bir kütüphane özelliği taşıyan bir e, kitapçımız mevcut. Yine aynı şekilde e, görsel anlamda ve işitsel anlamda D V D'ler olsun, C D'ler olsun, belgeseller olsun. Bu çerçevede de gerek klasik, gerek batı, gerekse doğu kültürüne ait. Bu çerçevede de e, bin e, adet bir e, seçme e, potansiyeli var. E, böyle bir e, yapıda İstanbul'da başka bir yer yok.
Evet. Yani gitmelerine de gerek yok. Web'ten de bakarak, internet üzerinden de e, araştırabilir izleyicilerimiz.
Tabii ki alabilirler.
Aslında İstanbul'da yaşamıyoruz, nefes alıyoruz. Birazcık yaşamak için, ait olmak için, ait hissetmek için bilmek gerekiyor. Bunun için de bu yayınlar takip edilebilir. Ama şuraya da gidebilir, Minyatürk'e de gidilebilir. Şöyle bir Türkiye'yi gezmek için de, değil mi?
Evet. Tabii Minyatürk de e, bizim e, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin, Kültür A Ş'mizin kendi işlettiği dört tane müzelerimizden en önemlilerinden bir tanesi. E, Yerebatan Sarnıcı, Minyatürk, Panorama ve Topkapı Türk Dünyası Kültür Evleri var. Bunlardan bir tanesi. Minyatürk'ün e, iki bin üç yılında yapılan bir müzemiz. E, yüz yirmi iki tane eser bir bölü yirmi beş küçültülmüş olarak altmış bin metrekare üzerinden e, alana Türk ve Osmanlı coğrafyasından seçilmiş birçok eserin sergilendiği bir alan. Hakikaten e, turistlerin çok yoğun bir ilgi gösterdiği, geçen yıl yedi yüz yetmiş bin küsur civarında insanların ziyaret ettiği ve ki bunun iki yüz bini e, yabancı ziyaretçi ki büyük bir e, değer bu.
Evet.
Bu anlamda e, ayrıca içerisinde e, Çanakkale Savaşı'mızın anlatıldığı Zafer Müzesi var. E, bir yine İstanbul içerisinde çok önemli seçil, seçilmiş şaheser eserlerden oluşan bir kristal müzemiz var. E, onun dışında bir butik müze olarak söylüyorum. E, onun dışında bir Minyatürk'ün içerisinde bir sanat galerimiz var. Artık birçok sergilerin açıldığı sanat galerimiz var. Ee, Daha sonra yine yeni yapılan bir uygulama söz konusu. Bir helikopter turu, Flyride İstanbul turu.
Bu uygulama harika, evet.
Evet, e, bu e, çeşitli efektlerle zenginleştirilmiş kar, yağmur, dokunma duygusu gibi e, birebir insanları birebir etkileyen artı üç boyutlu bir e, görsellikle bütün bunlar birleştirilerek e, realistik bir ortamda oluşturularak e, İstanbul'u e, havadan e, helikopter turuyla geziyorsunuz. E, ve bir diğer seçeneğiniz de Türkiye turu.
Hı hı.
E, bu anlamda çok önemli bir e, değer kattı. E, insanlar büyük bir e, heyecan içerisinde bir taraftan işte efendim e, Rumeli Hisarı'ndan kalkıp Dolmabahçe Sarayı'na, oradan kalkıp Sultanahmet Camisi'ne, oradan kalkıp Yerebatan Sarayı'na efendim e, bu şekilde bir e, gezi yapabiliyorlar.
Gezebiliyorlar, görebiliyorlar.
Onun dışında Türkiye e, turu da var ki o da hmm, Efes'ten tutun da e, Kapadokya'ya kadar, oradan kalkıp e, Ağrı Doğu Beyazıt, İshak Paşa Sarayı'na çok çeşitli bir şekilde ülkemizin önemli e, eserlerini ve yerlerini gezme imkanı sunuyor. E, herkesi bekliyoruz.
Ee, özellikle e, gençler gençler için çok önemli zannediyorum ki, çünkü bu eserlerin yanına gittikleri zaman eserler sesli olarak anlatılıyor, öğrenmiş oluyorlar. Ee, küçük yaşta gençler de, genç e, sanatseverler de geliyor. Çok küçükler henüz, belki farkında değiller ama o müzeden çıktıklarında sizce nasıl oluyorlar? Bir şeyler değişmiş oluyor mu?
Bu noktada birçok, bizim birçok e, ölçme ve değerlendirme çalışmalarımız da söz konusu. Örneğin panoramadan e, örnek verebiliriz. Birçok e, anaokullarından tutun da efendim e, yetmiş yaşına kadar herkes müzemizi ziyaret ediyor. Fakat özellikle küçük çocukların müzelerdeki bilgilenme ve öğrenme biçimi hakikaten yaşayarak, bir şey okutmuyorsunuz onlara, bir broşür, bir etkinlik vesaire bir şey dinlemeden sadece görsel hafızayla oradaki hadiseyi kavradıklarını görüyoruz.
Hı hı.
Bu çerçevede biz her yıl e, okullar arası yarışmalar yapıyoruz. E, Panorama bin dört yüz elli üç ve İstanbul'un Fethi konulu e, kompozisyon ve resim yarışmaları. E, bunlardan da bu dönüşlerin ne kadar etkili olduğunu görebiliyoruz.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam Panorama bin dört yüz elli üçte bu öğrencilerin resimleri de yer alıyordu, değil mi? O yarışmaların.
Evet, işte o e, yapmış olduğumuz son bu yılki e, yirmi dokuz Mayıs'ta yapmış olduğumuz seçkilerin bir sergisi bu.
Onlar da ödüllenmiş oluyorlar böyle.
Evet.
Peki e, Kültür A Ş olarak desteklediğiniz projeler var mı ya da e, nasıl size projelerini sunmaya geliyor insanlar?
Tabii. E, şunu söyleyebilirim. Burada öncelikli olarak bizim e, bu müzelerde uyguladığımız bir İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin e, öncülüğünde e, organize ettiği bir projede e, Engelsiz Turizm Erişilebilir İstanbul e, projesi var.
Hı hı.
Burada müzelerimize gelen engelli, her tür engellinin bir başkasının desteğine ihtiyaç duymadan müzelerimizi gezebileceği bir proje oluşturuldu. Biz de e, burada Minyatürk ve Panorama Müzesi olarak pilot uygulamalarda yer aldık. Şu anda e, bir hem e, uluslararası düzeyde İstanbul'un rekabet kapasitesini artırmak, hem müzelerimizin bu noktadaki tanıtımlarını ortaya koymak, bir de e, dünyanın herhangi bir yerinden bir engellinin kalkıp gelip havalimanından başlayarak İstanbul'u gezebilmesi için şu anda ilk etapta yedi tane müze e, olarak bu pilot uygulamanın içerisinde yer aldık. E, engelsiz bir şekilde e, İstanbul'un kültür ve sanat hayatına ulaşabilmelerini hedefleyen bir projenin içerisindeyiz. Bunun dışında da e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş olarak birçok e, projeye açığız. Gerek kurum içerisinde kendi ürettiğimiz projeler, gerekse dışarıdan gelen e, insanların, bilim adamlarının, yazarların, sanatçıların getirdikleri projeler bir proje ekibimiz tarafından değerlendirilmekte. Bir e, yayın kurulumuz var. Bunlar bir şekilde bunları kendi alanında ehliyetli insanlardan oluşan bir ekibimiz var. Bunlar bu şekilde e, bir şekilde bunun öncülüğünü yapıp eleyip e, bunun mutfak kısmında yer alarak hazırlanmasını sağlıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. İstanbul'u daha yakından tanımak adına neler yapabileceğimizi görmüş olduk. Tekrar görüşmek üzere diyelim Sayın Doğan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, Kültür Sanat Günlüğü'nün sonuna geldik. Mutlu